Evet, merhaba. Bugün sulu pişirme tekniklerinden e, in Papillote yani kağıt içerisinde pişirme yöntemini gerçekleştireceğiz. E, bu benim en sevdiğim pişirme yöntemlerinden bir tanesi. Çünkü çok lezzetli bir e, balık yapacağız bugün sizinle. E, buradaki temel amaç şu: sebzeleri kağıdın içerisine koyuyoruz. Balığı kağıdın içerisine koyuyoruz. Hiç içerisine su koymadan kağıdı katlayıp hava almayacak şekilde fırında pişiriyoruz. Böylece E, sebzelerden çıkan su buharı, balıktan çıkan su buharı kağıdın üstüne vuruyor. Üstünden dışarı çıkamadığı için tekrar e, kağıdın içerisinde kalıyor ve çok lezzetli bir sıvı elde etmiş oluyoruz. E, şimdi e, bu yönteme geçelim nasıl yapacağımızı. Şimdi burada dolmalık biber, işte kırmızı biber, birazcık pırasamız var, kapari var, e, limon kabuğu e, rendemiz var, kekiğimiz var ve tereyağımız var. Birazcık da arpacık soğanımız var. Sizler istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İsterseniz patates koyabilirsiniz, isterseniz mantar koyabilirsiniz, e, isterseniz ıspanak koyabilirsiniz. Bunları çeşitlendirebiliyorsunuz. İlk başta şunları yapıyoruz. Bir kağıda, hatta ilk önce şunu yapalım. E, bu yiyeceklerimizi, sebzelerimizi birleştirelim. Birleştiriyoruz. Arpacık soğanlarımızı da birleştiriyoruz. Birazcık pırasamızı da birleştirelim. Birleştirdikten sonra birazcık tuzluyoruz. Yavaşça karıştıralım. Karıştırdıktan sonra kağıdı açıyoruz. Kağıdı bu şekilde koyduk. Daha sonra somonumuzu birazcık lezzetlendirelim. Birazcık karabiber. Bunun içerisine birazcık kapari tohumlarımız var. Birazcık kapari. Balığın üstüne limon kabuğu rendemiz ve çok azıcık da suyuna şöyle birazcık limon suyu koyuyoruz. Balığımızı hazırladık. Her tarafını marine ediyoruz. Birazcık daha arka tarafını marine edeceğiz. Suyumuzu koyduk ve balığımızı yiyeceklerin üzerine koyduk. Şimdi şunu yapacağız. Böyle bir çatal yardımıyla üzerine birazcık tereyağı bırakıyoruz.
Sonra kağıdı üstüne kapattık. Kapattıktan sonra kenarından buradan katlayacağız. İlk önce kapatıyoruz, çiziyoruz. Kapatıyoruz, çiziyoruz. Kapatıyoruz. Kapatıyoruz. Burada sona geldiğinizde altına alıp tekrar kapatıyoruz. Bakın bu şekilde e, balığımız hiç hava almayacak şekilde katladık. Şimdi ben bunu fırın tepsisine koyacağım. Yaklaşık on beş dakika e, yüz seksen derecede pişireceğiz. Piştikten sonra yiyeceğimiz balığımız hazır. Evet, kağıtta somonu hazırladık, fırından çıkardık. Bunu e, bir garson gelip müşterinin gözü önünde buradan makasla keserek servis eder. Bu şekilde müşteri müşterinin gözü önünde spatula ile alır, tabağa koyar ve servis eder. Biz de şimdi spatula ile alıp tabağa koyup servis edeceğiz. Evet, burada aldık. Ee, birazcık suyundan alabiliriz. Sebzenin çünkü suyu çok lezzetli. Ve birazcık. Evet, bu şekilde soğanımız hazır.